Motosiklet istasyonundan hepinize selamlar güzel dostlar. Bölüme başlamadan önce şu müjdeyi vermek istiyorum. Bugün inceleyeceğimiz telefon tutucuları sizlere hediye etmek istiyoruz. Yapmanız gerekenler çok basit. Hem abone olup hem de bir yorum yaptığınız zaman bu videoya biz de bu video yayınlandıktan bir ay sonra tahlilleri belirleyeceğiz ve yorumlara sabitleyeceğiz. Şimdi bölüme başlayalım. Bölümün içerisinde ne olacak? Pahalı, orta ve ucuz telefon tutucuları kıyaslayacağız ve hangi telefon tutucunun sizin için uygun olduğunu kararını vereceğiz. Çünkü telefon tutucu almak biraz böyle meşakkatli bir iş olmaya başladı. Özellikle de bilgi yoksa abi sıkıntılı şeyler yaşanabiliyor. Neden? Malum telefonlar çok pahalandı. Bununla beraber de telefonunuza uygun telefon tutucuyu kullanmıyorsanız yüz bin liralık telefonlar, elli bin liralık telefonlar, yetmiş bin liralık telefonlar çöp olabilir. Ya da sen abi ben zaten pahalı bir telefon kullanmıyorum. Ben takayım oraya, aramaları cevaplayayım, yol tarifini göreyim gibi gibi ihtiyaçlarım var. Basit bir ihtiyacım var diyorsan senin ne alman gerekiyor? Bu sefer gidip böyle pahalı pahalı bir şeyler almana gerek yok. O zaman da fiyat performans dengesinde ya da sana uygun yerde ekonomik bir şekilde ne alacağının sorusunun cevabını sorgulayacağız. Bu bölümü sağ olsun Kaan Elektronik destekliyor. Onların telefon tutucularını inceleyeceğiz. Çünkü orada en pahalıdan en ucuza kadar, en fiyat performansa kadar telefon tutucular var. Bu bölümde dört yüz T L'den başlayıp üç bin liraya kadar geniş bir yelpazedeki telefon tutucuların hepsini inceleyeceğiz ve nasıl özellikler geldiğini tek tek göreceğiz. Videoya geçmeden önce de şunu söylemek istiyorum. Özellikle de artık gelişen değişen teknolojiyle beraber de telefonların kameralarında optik stabilizasyon var. Bu optik stabilizasyon titreşimle beraber zarar görebiliyor. Peki nasıl titreşimle beraber zarar görebiliyor? Abi ben bunu gidona takıyorum dediğin zaman şöyle bir şey var. İçten yanmalı bir motor çalışıyor genelde motosikletlerimizde. Bununla bir de süspansiyondan yoldan gelen titreşimler de var tabii ki. Bununla beraber de bu telefon titreşimi ister istemez hissediyor. Çünkü bütün bir parçanın parçası gidonunda. Yani motosiklette gidon motordan gelen titreşimi de alıyor. Belki azalarak geliyor, belki artarak geliyor. Buraya bir titreşim geliyor. O yüzden de özellikle de optik stabilizasyona sahip telefonlar eğer doğru telefon tutucuya sahip değilse genelde bozuluyorlar. Bunun bir de çözüm yöntemi var. Mesela telefonu bozulan insanlar optik stabilizasyonu olan gidiyorlar böyle bir mıknatısla mıknatısla bu telefonun stabilizasyonunu düzeltiyorlar. Biz şimdi bunlar yaşanmadan telefon tutucularla bu işleri nasıl halledebiliriz diye bakacağız. İlk olarak arkadaşlar fiyat olarak en böyle ekonomik taraftan başlayacağız. Hatta ilk ürünümüzün adı F P dört yüz. Fiyat Performans dört yüz. Aslında bölümün başında böyle bir golle giriyoruz. İlerleyen dakikalarda da çok enteresan telefon tutucular var. Böyle bayağı kaliteli telefon tutucular var. Bu arkadaşlar F P dört yüz şu anda iki bin yirmi beş yılının Eylül ayında dört yüz T L civarında alınabiliyor. Peki kutunun içinden neler çıkıyor? Biraz da böyle kutu açılışı gibi de bir bölüm oluyor. Bunu bu şekilde açtığım zaman böyle bunlar gibi, diğerleri gibi, hatta babalar gibi, bazı paketler gibi bir kere şeyi yok. Çantası yok. Olabilir. Şöyle çıkarttığımız zaman olması gereken güzel şeylerden biri var. Burada sönümleyici takozlar buraya yerleştirilmiş durumda. Bununla beraber de senin telefonun gidonun titrerken buradaki buralar sönümlenebiliyor. Bununla beraber de telefonuna gelen titreşim azalmış oluyor. F P dört yüz titreşim modülüyle beraber telefonun buraya kolay takılıp çıkartılmasıyla beraber fiyat performans olarak mantıklı bir yerde kalıyor. Hediyelerimizden biri bu olacak. Bu arada F P de fiyat performans biliyorsun Coşkun, oradan geliyor yani. Hediyelerimizden biri F P dört yüz telefon tutucu olacak. Peşine T T iki yüz modeli geliyor. Aslında bak burada şu F P dört yüzü ben çok beğendim. Neden? Çünkü titreşim engelleme modülü var içerisinde. Onunla beraber de telefonunu koruyor. Ama sen diyorsun ki ben kuryeyim, yani çalışıyorum. Benim için pratiklik çok daha önemli. Şak telefonumu koyacağım, şak telefonumu çıkartacağım diyorsan abi o zaman T T iki yüz modeli karşımıza çıkıyor. T T iki yüz modelinin en büyük özelliği ne abi? Telefonunu çok hızlı bir şekilde şu üstten buraya koyup çıkartabiliyorsun. Yani şunları ayarlamak gerekiyor tabii. Şöyle açacaksın buraya. Açtıktan sonra telefonu böyle şak şak koyup çıkartabiliyorsun. Bunun titreşim engelleme modülü yok. O yüzden böyle eksi bir tarafta kalıyor ama sen diyorsundur ki abi benim telefonum var. Zaten kamerası mamerası kaymış durumda ya da telefonunda optik stabilizasyon yok. Zaten sıkıntı yok bende diyorsan o zaman bunu çok rahat bir şekilde kullanabilirsin. Ve kuryelik faaliyetlerini çok hızlı bir şekilde ilerletebilirsin. Kurye arkadaşlarımdan bunu kullanan illa vardır. Eğer kullanan varsa yorumlarda belirsin. Hediye edeceğimiz ürünlerden biri de T T iki yüz modeli. İnşallah hani titreşim özelliği ihtiyacı olmayan birine çıkar. Bu yine kuryecilik tarafında da tercih edilen ürünlerden biri. Bir diğer telefon tutucu T T dört yüz modeli. Şimdi buraya geldiğim zaman yine kutusunu açıyorum. Şimdi buradan yine böyle bir çanta falan yok bunun içerisinde. Bunun fiyatı sekiz yüz doksan dokuz T L. T T iki yüz ile dört yüzün böyle aynı mimari yapıya, tasarımsal olarak aynı mimari yapıya sahip olduğunu görüyorsun. Fakat burada güzel olan şeylerden biri bunun arka tarafında neyi var abi? Titreşim engelleme modülleri var. Yani buraya takozlar koyulmuş durumda. Bir de işte çok rahat bir şekilde yine telefonu şuradan tak çıkart yapabiliyorsun. Alt tarafı boş olduğu için de hani bir U S B, U S B ile telefonu şarj etmek istediğin zaman da çok hızlı bir şekilde sana cevap verebiliyor. Bu eğer telefonunuzda optik stabilizasyon varsa tercih edebileceğiniz bir telefon tutucu. Yine hediye edeceklerimizden bir tanesi de bu güzel dostlar. Şimdi de T T sekiz yüz otuza geldik. T T sekiz yüz otuza geldiğimiz zaman sekiz yüz doksan dokuz T L, yine dokuz yüz T L'lik bir fiyatla geliyor. Çantasız bir şekilde geliyor. Yani şöyle bir çantası yok. Şimdi çanta da normalde telefon tutucu aldığın zaman istemezsin ama Coşkun. Şimdi bunlar çantalı gelince de bunları çantasız diyorsun. Bunun güzel olan özelliklerinden biri şöyle bir şapkası var. Yani gölgeliği var. Bu gölgelikle beraber de telefonunuzu güneşten koruyabiliyorsunuz. Yağmurdan da koruyabiliyorsunuz yine. Çok yakında Çin'e gitmiştik. Çin'de çok kullanılıyor bunlar. Yine bu telefon tutucunun titreşim engelleme modülü var ve gerçekten kallavi gözüküyor. Yani hani böyle Büyük bir telefon tutucu. Şapkasını da şu şekilde taktıktan sonra şöyle çalışan bir telefon tutucu. Titreşim engelleme modülü var dediğim gibi. Bununla beraber de yine burada tercih edilebilecek böyle kallavi duran, güzel duran malzeme kalitesi bu arada bunun oldukça yukarıda. Özellikle de şu F P dört yüzle kıyaslandığı zaman hani çok benzer şey hissiyatları veriyor. Bunun fiyatı neredeyse yarısı kadar bunun. Baktığı zaman burada dokuz yüz liralara çıkıldı. Ne farkı var abi? Titreşim engelleme modülleri, şuradaki braketler, telefonu koyduğun alanlar falan böyle biraz daha eline malzeme kalitesi olarak da iyi geliyor. Bir de tabii ki de şapkası var burada. Bu şapkayla beraber de telefonunu güneşten ve yağmurdan korumuş oluyorsun. Hediye edeceğimiz telefon tutuculardan biri de bu. Şimdi devam ediyoruz. Burada şimdi bunların isimlerini böyle içine yazdık. Çünkü kutuların üzerinde yazıyordu. Bir de böyle kutuları var bunların. Böyle açtığım zaman ne çıktı kutumuzdan? T T yüz elli çıktı. T T yüz elliyi şöyle elimize aldığımız zaman ilk böyle gözümüze çarpan şey hemen zaten artık buna bakmamız gerekiyor. Telefonda titreşim engelleme modülü var mı? Telefon tutucuda var. Buna tiki attık. Sonra kolay bir şekilde telefonu çıkar-, takıp çıkartman gerekiyor. Güzel bir sistem yapmışlar. Bak şurada mandallı bir sistem var, tamam mı? Şöyle mandallı bir sistem var. Bu mandalı açıp telefonunu buraya koyuyorsun. Koyduktan sonra şöyle kilitliyorsun ve telefon buraya sıkışıyor. Sıkıştıktan sonra da şöyle titreşimi de engelleyecek bir modülle birlikte geliyor. Bu arada burada işte hepsinin içinden zaten şu şekilde aparatları da çıkıyor gidona bağlayabilmeniz için. Bunun fiyatı da bin lira güzel dostlar. Hani bin liraya bakıldığı zaman pratik. Bir de görüyorsun burada ikiye ayrılmış bir alt taban var. Şuradan da telefonun alttan şarj etmek istersen de edebiliyorsun. Bu da yine güzel ürünlerden biri. Bunu da bu arada yine hediye edeceğiz. Onu da söyleyeyim. Sonra bu tarafa doğru, babalara doğru yolculuğumuza devam ediyoruz. Burada böyle çantalı güzel bir şekilde gelen, artık böyle seviye biraz daha yukarıya çıkmaya başladı. T T sekiz yüz yetmiş modeli var. Bu arka taraftaki üç yüz altmış derece hareket edebilen modülle de istediğiniz yerde konumlandırabiliyorsunuz telefon tutucunuzu. T T sekiz yüz yetmiş modelinin yine güzel özelliklerinden biri yan tarafta mandallı bir yapısının olması. Titreşim engelleme modülü var yine burada. Bununla beraber geliyor. Yine çantayla geliyor. Bu çantalar için de diyeceksiniz ki ya bu çanta olsa ne olur, olmasa ne olur. Valla biz bu çantaları kullanıyoruz. Yani alıyorsun, hani yanında da bir ufak çanta olmuş oluyor. Bunu telefon tutucuyu oradan söküp bunun içine koymuyorsun. Öyle bir şey olmuyor. Ama işte mesela özellikle de biz motosikletler böyle şey severiz ya Coşkun, işte GoPro, GoPro falan filan. Hani influencer olmana gerek yok. Her türlü severiz anı biriktirmeyi. Onları falan bunun içinde saklayabiliyorsun. Ufak tefek alet takımı koyabiliyorsun motosikletinde. O anlamda bu çantaları böyle bir severiz. Avantayı severiz, anladın mı, böyle hediyelere? Öyle bir yerde kalıyor. Bunun fiyatı da bin üç yüz elli lira güzel dostlar. Bu da yine hediye edeceğimiz ürünlerden biri. T T sekiz yüz altmış modellerine geldik. Bu T T sekiz yüz altmış modelinde iki tane çeşit var. Bunlardan biri sekiz yüz altmış standart, biri de W U modeli. Şimdi ilk önce standartla başlayalım. Standartı açıyorum diye düşünüyorum. Kutumdan bakalım ne çıkacak. Yani şöyle söyleyeyim. Elime aldığım gibi Mekanizmanın böyle gerçekten de kallavi ve güzel olduğunu söyleyebilirim. İyi hissettiriyor. Yani malzeme kalitesi bayağı güzel. Arka tarafta yine titreşim engelleme modülleri var. Bunlarla beraber geliyor. Yine yanında aksesuarları var. Bu aksesuarlarla beraber, aksesuar demeyelim de aparatları var. Bu aparatlarla beraber de istediğimiz yerde konumlandırabiliyoruz telefon tutucumuzu. Burada arkadaşlar yüksek süratlerde de özellikle eğer yolculuk yapıyorsanız sekiz noktadan telefonu tuttuğu için, sabitlediği için biçilmiş bir kaftan gayet güzel bir malzeme kalitesi ve dayanıklılığı var. Fiyatı bunun ne diye sorarsanız bunun bin iki yüz elli liralık bir fiyatı var güzel dostlar. Hani biraz daha böyle mangır yukarıya doğru yürüdükçe malzeme kalitesinin falan arttığını böyle çok net bir şekilde hissediyorsun. Şimdi T T sekiz yüz altmış W U'yu böyle bir eline aldığın zaman böyle bir ceyran meycan var burada. Yani böyle kablolar mablolar ortalık karışmış. Abi malzeme kalitesi olarak zaten düz versiyonda sekiz yüz altmışın düz versiyonuyla benzer. Fakat burada kablosuz şarj geliyor. Burada telefonunuzun kablosuz şarj özelliği varsa şarj edebiliyorsunuz. Aynı zamanda şu arka tarafta bir U S Type-C güç çıkışı var. Bununla beraber geliyor ve İyi duruyor yani. Böyle kablolar mablolar adamı mutlu ediyor. Bunun fiyatı bin dokuz yüz lira. bin iki yüz elli liraydı. Buraya gelince artık kablosuz şarj falan girince fiyat bin dokuz yüz liraya çıktı. Bu Afrika Twin'imde de kullandığım benzer bir telefon tutucu. Ha, Afrika Twin'de telefon tutucuya şey kablosuz şarja ne kadar ihtiyaç var? Çünkü CarPlay'i kullanmak için bir kablo takman gerekiyor. Belki standart versiyonu da alabilirsin ama bu da hani her defasında o kabloyu oraya takmak falan adamı bazen darlatabiliyor. Bunu hazır bir şekilde yaparsan da telefonunu koyduğun gibi şarj edebiliyorsun. Yine içinden tabii bütün aparatlara, bütün tesisat kabloları çıkıyor. Bu, bu arada onu da söyleyeyim. Tesisat kabloları çıkıyor. Gidon aparatları çıkıyor. Her şey çıkıyor. Yine bu sekiz noktadan sabitlenebiliyor. Yüksek süratlerde stabil bir şekilde yolculuk yapmanızı sağlıyor. Bunu da hediye ediyoruz Coşkuncuğum. Şimdi itibardan tasarruf olmaz diyen abilerin telefon tutucularına geldik. Özellikle böyle Goldwing'lerde, Moldwing'lerde de güzel gidiyor. İçine bunu bu arada biz yazdık. Abi T T sekiz yüz seksen. Şu malzemenin hissini anlayamazsınız. Öyle söyleyeyim sana. O kadar güzel bir malzeme kalitesi var ki böyle sanırım bu alüminyumdan yapılmış durumda. Alüminyum olabilir bu. Ve böyle çok güzel bir mekanizma var. Bunu aşağı çekiyorsun. Yanlar kendi açılıyor. Telefonunu oraya koyabiliyorsun. Benim gerçekten hoşuma gitti. Yine içinden hani gidonuza takmanız için gerekli olan aparatlar da çıkıyor. Hani bu telefon tutucunun bence en güzel özelliklerinden biri. Bu arada tabii ki de şeyi var yani hani titreşim engelleme modülü var. Düşün, anlatırken onu kaçırdık bile Coşkun. Çünkü o kadar güzel böyle sönüm saklamışlar ki tasarımda. Çok güzel olmuş yani. Ha bu arada bu iki bin üç yüz lira. Bu babaların kablosuz şarjı olmayanı. Bir de burada bunun W U versiyonu var. Yani bu wireless versiyonu var. Bunu da açınca şimdi buralar böyle iyice şenlendi. Şöyle bunu çıkartıyorsun. Bu iki telefon tutucu aslında aynı. Fakat bunda wireless şarj var. Yani kablosuz şarj var. Buraya telefonunuzu koyduğunuz zaman telefonunuzu kendini yani wireless bir şekilde şarj etme özelliği varsa buradan kendine şarj edebiliyor. Yine tesisatla ilgili bütün kablolar buradan yine içinden çıkıyor. Kablosuz olanı iki bin üç yüz liraydı. Kablolu yani şarjlı olarak gelinde üç bin lira. Bu artık zirvedeyiz artık yani öyle söyleyeyim sana. Malzeme kalitesi, kibarlığı, şıklığıyla alabileceğiniz piyasadaki en kaliteli telefon tutuculardan biri bu.
Ha, başka markaların başka ürünleri de vardır ama bu gerçekten de ben hani inceledim, baktım, piyasadaki en iyi, en güzel telefon tutuculardan biri olarak karşımıza çıkıyor. Yine arkada titreşim engelleme modülü var. Diğeriyle aynı. Detaylara girmiyorum. Bir de ekstra, ekstra olarak telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz güzel dostlar. Bunu da hediye edeceğiz bu arada. Yani şimdi Goldwing, Goldwing kullanan kaç kişi vardır Coşkun bilmiyorum izleyicimiz ama olabilir abi.
Belki P C X'e gider, ne biliyorsun?
P C X'ciler canımızdır yani. Motosiklet istasyonunun bu bölümünde konuğumuz telefon tutuculardı güzel dostlar. Dediğim gibi bu on tane telefon tutucuyu sizlere hediye edeceğiz. Yorumlarda hangi telefon tutucuyu siz neden alırdınız böyle bir yazın. Biz de orada böyle beğendiğimiz yorumları belirleyelim güzel dostlarım. Dediğim gibi bu bölümü çekmemiz için Kaan Elektronik bize destek verdi. Sağ olsunlar. Gerçekten de güzel bir destek oldular. Çünkü bunları size hediye ediyor olmak da benim için çok büyük bir mutluluk kaynağı. Çünkü izleyicime fayda sağlamış oluyorum. Videoyu beğendiyseniz paylaşabilir, yorum yapabilir ve abone olabilirsiniz. Ayrıca motosiklet istasyonu olarak beni Instagram'da ve TikTok'ta bulabilir ve takip edebilirsiniz. Bu bölümlük anlatacaklarımız bu kadardı. Şunu ben telefon motosikletime takacağım bu arada. Ona göre yani. Hatta şeyi takacağım. Pardon. Şunu takacağım. Wireless. Wireless'ı takacağım. Bu bölümlük anlatacaklarımız bu kadardı. Bir sonraki bölüme de kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.